Ben Umsefee. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir, bir konuşalım dedim. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Şimdi arkadaşlar ben yüz abone olmayı pek çok istiyorum. Diyelim ki olduk. E, peki ben ne yapacağım yüz aboneye özel? Bu da ben size karar vermek istiyorum. Yani yüzümü mü göstereyim, soru cevap mı yapayım yoksa canlı yayın mı açayım? Bunu bana söyleyin ki ben de bunu göstereyim. Yani kısacası ya da ya beni gençler. Yani kısacası ben ne yapayım sizce karar verin. Bunu yorumlara da yazın bu arada. Ve en önemlisi arkadaşlar yüz abone olabilecek miyim? Doğrusu. Arkadaşlar yüz abone olamıyoruz. Abone sayısı artıyor. Bazı arkadaşlarımız abone olmuyor. Onlar da abone olsun. Abone olun, abone olun, abone olun. Tamam değil değil. Abone olun. Yani kısacası abone olmanız da beni çok sevindirir yani. Abone olun lan.